Sevgili Bloodhunt severler, hepiniz hoş geldiniz. Şu an yeni bir videoyla, yeni bir içerikle karşınızdayım. Şu an neyi mi konuşacağız arkadaşlar? Bugün Act 2'nin yani Update 0.5'in getirisini konuşacağız. İlerisi için nasıl bir şekillendirme yaptıklarını, neler yaptıklarını ve ileride neler olacağına dair küçük bir yol aslında bu. Bunu sizinle birlikte ben de Türkçe'ye çevireceğim. Sizin için Türkçe'ye çevireceğim. Aynı zamanda sizinle birlikte ben de yorumlamaya çalışacağım. Umarım güzel şeyler olacaktır. Olsun artık, olmalı. Vakit kaybetmeden geçelim hadi. Sevgili Bloodhunt topluluğu, teşekkür ederiz bize vakit ayırıp bizim son yaptığımız ankete katıldığınız için. Aslında bir geri bildirim mantığında bir anketti. Oraya katıldığınız için teşekkür ederiz ve bizim oradan öğrendiklerimiz diyerekten arkadaşlar bir part açıklanmış. Optimizasyon ve performans arkadaşlar. Bu burada bahsettikleri Bloodhunt'ın en çok duyduğu şey bu. Evet, en çok duyacağı, duymaya devam edeceği bir süre daha en çok şey bu. Bunun için çok fazla sizden istek aldık. Yani bunu yükseltmemiz gerektiğini tabii ki biz de biliyoruz falan gibisinden çekmişler. Zaten bunun için PT programını başlattık. Eğer sorununuz varsa diyorlar, oraya katılın ve sorununuzu paylaşın arkadaşlar. Bunu videoyla kanıtlayın ve biz de size elimizden geleni yapalım demişler. Zaten diyor biz oradaki PT Players'lara bir anket doldurduk. Evet, bize bir anket doldurdular arkadaşlar orada. Sistem gereksinimlerinizden tutun işte ne sorunumuz var, bunu bir videoyla paylaşın falan gibi şeyler vardı. Doldurduk. Tam olarak bir test server mantığında ilerleyen bir sistem değil. Olursa sizin haberiniz olacak zaten. Bunların hepsine baktık. Şu ana kadar olan bütün şeylere baktık. Anketlere <clears throat> ve birkaç tane suçlu şeyi hissettik. İleride yapacağımız, kurtaracağımız şeyleri hissettik diyorlar. Yani fark ettik. Hissettik ne ya? Fark ettik. Bunlar diyor yakın zamanda yapacağımız, yani önemli olan, öne çıkan şeylerden birileri bunlar diyor. İleriye menümüzle ilgili optimizasyonlara dahil bir şey paylaşmışlar. Bu aynı şekilde arkadaşlar yeteneklerle de ilgili. Bunların yaşattığı sorunlarla ilgili iki şeyi ele almışlar. Ama menü sistemi dediği menüden ne kastı ne acaba, onu merak ediyorum. Bununla ilgili birkaç şey yakaladık. Onları şey yapacağız demişler. Çözmeye çalışıyoruz demişler. Bunun dışında daha doğrusu bunları tespit ettik demişler. Yani skill'lerle ilgili yetenek sorunları, yetenek optimizasyon sorunları ve menü sisteminde birkaç sorun varmış. Bunun dışında da DirectX 12'nin shader optimizasyon, yani gölge optimizasyonları ile ilgili bir progresinde sıkıntı varmış. Bunun için bir şey paylaşmışlar arkadaşlar ama bu yani paylaşmayın abi böyle bir şeyi. Ya bunu herkes denemiştir zaten ki buradaki yorumların hepsi de çok kötü. Evet. Çok kötü. Ya burada bahsettiği kısaca arkadaşlar açıklayacağım size. Demişler ki işte kardeşim oyuna girin. 3-5 el atın. Yani sıkıntı yok. 3-5 el atın. Abi şu bina, abi bina gördüm, renderliyorum. Bir sonraki oyun sıkıntı yok, tamam merak etme falan mantığında bir sistem yani burada anlattığı. Tam olarak aslında oyunun mantığı, ilerleme mantığı bu olmamalı. Tabii ki ilerliyorlar ama DirectX 12 kullanıcıları için böyle bir sıkıntı varmış. Bu oyuncu da diyorlar ki oyuna girdiniz kardeşim.
Hiçbir ayarı değiştirmeden 3-5 oyun oynayın. Haritayı bir tur edin, bir tavaf edin falan gibisinden. Ondan sonra zaten her şeyi renderlamış olacak. Hani böyle bir sistem. Abi ben burayı daha önce gördüm bak gibisinden beyin bedava bak. Attım ben bunu. Bir sonraki oradan geçişinde kasmayacak falan gibi şeyler diye paylaşmışlar ama burada okuduğum yorumların hepsi çok kötü. Yani bununla alakası olduğunu düşünmüyorum. Ben de böyle bir şeyin olacağını düşünüyorum. Hadi bir kere yapar, iki kere yapar ama renderlamada bir sorun var yani belli. Evet. Gölgeyi renderlamıyorsa gölgede bir sorun vardır. Yapın abi, düzeltin onu. Ona fokuslanın. Ama böyle gelmeyin. Önümüzdeki update'lerde bu sorunu çözmeyi düşünüyoruz. Çözmeye çalışacağız demişler. Aynı zamanda DT programını biraz daha abartıyoruz, hızlandırıyoruz ve daha fazla şeylere fokuslanacağız falan demişler. Ve bu sayede de daha çok şey öğrenip daha hızlı çözmeye çalışacağız. Aynı zamanda optimizasyonun oyunun yapımcıları tarafından en ön planda olduğunu belirtmişler. Yani oyunun başından sonuna kadar sürekli ne gelirse gelsin oyunda sürekli bir optimizasyon olacak. O yüzden de birinci priority'yi aldığı, birinci sırayı aldığı bariz bir konu bu. Tabii bunun ne kadar hızlı olacağı önemli. <clears throat> Yeni içerikler, kozmetikler, archetype'lar ve modlar. Arkadaşlar bunları sizden duyduğumuza çok sevindik diyorlar. Ki güzel bir şey. Bu beni tatmin eder. Yani bu şu an aldıkları Learnings kısmında beni tatmin eder. Tabii ki performans optimizasyon sorunları gibi şeyler de tatmin eder ama yaptıkları açıklamalar çok tatmin etmedi ama dediğim gibi illaki uğraşacaklardır, yapacaklardır. Şimdi sizden duyduğumuz için çok mutluyuz diyorlar Bloodhunt'un contentleriyle ilgili. Yani yeni şeyler getirin, yeni şeyler yapın, biz uğraşalım gibisinden. Aynı zamanda işte yeni archetype mod gibi şeyler de getirin. Biz zaten diyor Ventrue klanını yeni archetype'ın, gelecek olan archetype'ın şeyin arketipin duyurusunu yapmıştık. Bunlar Ventrue. Ventrue videomu arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz, sağ üstte görmüş olduğunuz kartlar kısmından gidip izleyebilirsiniz. İlk defa bu videoyla beni tanıyorsanız ya da o videoyu izlemediyseniz dediğim gibi sağ üstten gidip izleyebilirsiniz. Aynı zamanda biz bir havuz, yani bu benim kötü değil, mantıklı. Onlar için çok mantıklı bir hareket. Bir gene anket açtılar arkadaşlar. Duo modunu eklemeli miyiz? Eklemeliyiz çıkmış tabii ki. Hem de ne kadar biliyor musunuz? %84.46'ya %15.54 eklemeyin çıkmış. Duo modunu arkadaşlar düşündüklerine göre bunu ekleyeceğiz. Tabii ki çok güzel bir şey. Kötü bir şey değil. Gerçekten kötü bir şey değil. Bunu eklemeyi düşünüyorlarmış ama bunu Bir etkinlik gibi ilk başta eklemek istiyorlarmış. Yani bir hafta sonu bir anda oyunda sadece duo modu olacak. Yani belki bu önümüzdeki hafta falan olabilir ya da Ekim sonuna doğru gelecek güncelleme ile olabilir. Çünkü anında direkt üçlüyü çıkarmak istemiyorlar. Çünkü birçok arkadaşımız oynuyor ve gerçi ikili de çok mantıklı. İnsan toplu arkadaş grubu olmayanların oynayabilmesi için bir kişiyi al yanına kardeşim, içlerinden geç git. Daha hızlı matchmaking'ler olacak bu şeyde, mantıkta ve bazı bölgeler birbiriyle eşleşmeye falan devam edecek. Çünkü mesela atıyorum biz Avrupa'da oynuyoruz, adam Amerika'da oynuyor ama oyuncu bulamadığı saatlerde ya da oyuncunun az olduğu saatlerde, gece saatlerinde bizi tabii ki across several regions dedikleri muhabbetle birbirimize bağlayıp onlarla da oyun oynamamızı sağlıyor. Bu güzel bir şey. Duo Zone'ları merak ediyorum ben de. Furkan'la birlikte çok pis içlerinden geçeceğimize inanıyorum. Ama dediğim gibi bir hafta sonu gelecek. Bir anda karşımıza Duo modu olacak. O gün Duo modunu oynayacağız ve devam edeceğiz. Game balance, oyun dengelemesi. Oyun dengelemesi. Bunun için arkadaşlar demişler ki sizden çok güzel duyumlar aldık, geri dönüşler aldık. Act 2 ile birlikte yaptığımız o dengelemelerde ki bunlardan biri Crossbow'du. Tabii ki çok güzel dengelemeydi. Diğeri de Prowler'dı. O da çok keyif aldığım bir dengelemeydi benim. Hoşuma giden bir dengelemeydi. Bunun dışında da sizden farklı klaslar hakkında, yani atıyorum abi Siren'ın körü çok op oldu, bunu da nerfleyin, bunu da nerfleyin, vurun kırbacı nerf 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 diye birçok şey duymuşuzdur ya da değişiklikler duymuşuzdur, fikirler duymuşuzdur diyorlar. Klaslar ve silahlar hakkında. Bunun için çok erken olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ileri zamana kadar yapacağımız değişiklikler, dengelemeler gibi şeyler sıkıntı olabilir. Yani henüz daha bu planı çizmeyi, bu rotayı çizmek için erken olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki ilerleyen zamanlarda ufak ufak dengelemeler, buna benzer şeyler her zaman olacak. Ki zaten Venture geldiğinde de muhtemelen önce bir overpower çıkar, çok güçlü olur. Herkes bir sarar marar. Sonra bir dengelemeyle eşitlenir ve her oynadığınız klastan, yani Nosferatu, Braya, Ventrue, Toreador hangisini oynarsanız oynayın keyif almanızı sağlayacaklardır. Gibisinden bir açıklama yapmış burada. Okuduğunuz için teşekkür ederiz. Zamanda tekrar görüşmek üzere deyip bırakmışlar. Bir sonraki yamada görüşmek üzere demişler. Görüşmek üzere, biz de bekliyoruz heyecanla, merakla ve hevesle. Bakalım neler olacak. İçerik bu kadar da arkadaşlar. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınız varsa, düşünceleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Siz de bana yorumlarınızı belirtin ya da kaçırdığım noktalar varsa, abi bunu kaçırdım, bu böyle olsa güzel olmaz mı dediğiniz bir şeyler varsa ya da içerik fikirleriniz varsa bunları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.